Herkese merhaba arkadaşlar Star kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizlerde de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan arkadaşlarıyla birlikte yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Arkadaşlar şimdilik sabandan bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.